Ee, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül var. Özel yayınımıza devam ediyoruz. Şu anda Akçakale'deki yayın noktamızda konuk ediyoruz. Sayın Beyazgül, hoş geldiniz C N N Türk yayınına.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
E, harekata ara verildi. dokuz günlük bir harekat vardı. Harekat sırasında biliyorsunuz sınırın diğer tarafından terör örgütünün kontrol ettiği noktalardan havanlı saldırılar vardı. Siz öncelikle e, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Şanlıurfa'nın e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne gibi önlemler almıştınız? Ne gibi tedbirler almıştınız? Onlar şu an ne aşamada?
Öncelikle valiliğimizin koordinasyon merkezinde tüm hazırlıklar tamamlandı. Büyükşehir Belediye Başkanlığımız, ilçe başkanlığımız, İl Sağlık Müdürlüğümüz ve tüm kurumlar bu hazırlıkta birlikte hareket ettiler. Ee, günler öncesinden hazırlık başladı. Ancak e, atışlardan sonra biliyorsunuz yaralılarımız oldu. doksan sekiz tane sivil yaralımız. Bu evet. Sivil yaralılarımız hastanelere taşındı. Yine yedi tane de can kaybımız var, sivil can kaybımız var.
Evet. Yaralıların durumuyla ilgili bir bilginiz var mı? Hala tedavileri sürüyor mu yoksa tedavileri tamamlandı ve artık e, evlerine gönderildiler mi?
Yani bir kısmının tedavisi tamamlandı, bir kısmının tedavisi devam ediyor. Yoğun bakımda olanlar vardı.
Aha.
Devam ediyor bu durum.
Anladım. E, peki şunu da sormak istiyorum aslında Şanlıurfa e, sınır hattında bu nokta e, Suriyeli sığınmacıların da biliyorsunuz e, çokça bulunduğu bir nokta. E, onlara yönelik nasıl bir çalışım, çalışmanız var bu özellikle harekat kapsamında?
Şimdi sığınmacılar zaten uzun süredir bizde misafir. dört yüz yirmi sekiz bin sığınmacımız var. Tabi hareket tamamlanmadığı için bunlara ilişkin şu anda yapılan bir şey yok. Devam ediyorlar hayatlarına. Ama bir beklenti var. Nedir? İşte operasyon başarılı olacak, güvenli bölge açılacak, biz kendi ülkemize, kendi yurdumuza, evimize döneceğiz diye bir beklenti var. Umutlar var. Bu umutlar da artık çok güçlü bir şekilde devam ediyor. Neden? İşte operasyonda bir anlaşma, on üç maddelik bir anlaşmaya varıldı. Mutabakat sağlandı. E, mutabakatında da Cumhurbaşkanımızın kararlı bir duruşu var. Eğer diyorlar uy-, bu mutabakata uyulmazsa beş gün sonunda biz hareketimizi devam ettiririz. Yani güvenli bölge konusunda kararlılık devam ediyor. Bu bakımdan da bir sıkıntı olmadığını düşünüyoruz.
E, peki şunu sorayım. E, harekatla ilgili konuşuyoruz. E, şu anda Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi neler yapıyor? Hangi faaliyetleri yürütüyor? Özellikle harekat kapsamında sizin e, bu noktada üzerinize düşen görev nedir tam olarak?
Şimdi bizden zaman zaman şu istendi. Efendim bir kısım insanlarımız için, sivil insanlarımız için yiyecekler istendi. E, araçlarımız talep edildi.
Hı hı.
E, diğer ihtiyaç maddeleri e, günlük ihtiyaç maddelerine ilişkin bir, bir takım şeyler istendi. İşte kepçelerimiz zaman zaman görev aldı. Koordinasyon merkezi ile birlikte müşterek bir çalışmamız var. Şu anda da bu çalışmamız başlangıçtaki gibi devam ediyor.
Hı hı.
Ee, tabii ki hastanelerimizi ziyaret ettik. Biz Büyükşehir Belediye Başkanı olarak üç ilçemizin ki sınırda olan biliyorsunuz Ceylanpınar'ımız var, Akçakale var ve Suruç'taki ilçelerimizi.
Evet. Suruç var, evet.
Buradaki hastanelerimizi ziyaret ettik. Özellikle şey çok önemliydi. Ceylanpınar.
Evet.
Bize şu ifade edildi. Efendim de karşı taraftaki topçu atışları tamamen hastaneye yönelik bir taarruz var, bir atış var deniliyordu. Bunun tabii ki bir önlemi olamıyor. Operasyonun güçlü bir şekilde devam etmesiydi. Bugün e, iki gündür siz de biliyorsunuz, siz de buradasınız.
Evet.
Herhangi bir atış duyulmuyor.
Duyulmuyor, evet.
Ama Şanlıurfa buraya elli kilometre civarında bir uzaklıkta. Şanlıurfa'da herhangi hayat anormale dönüşmedi. Şu anda heyetler geliyor, misafirlerimiz geliyor, turistik heyetler programlarını bozmadılar. Hatta operasyon devam ettiği sürede dahi Şanlıurfa merkez bundan hiç etkilenmedi.